Do you hear it? YD.
BG paket tamam.
Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, gözün aydın Mustafa Hyper, selamun aleyküm hadi Survivor. Trajikomik hikayeler saydır, finali güzel olur gülüm kaydır. Bebeğim geceleri yandır, tutuluyorsam inan bir sebebi vardır. Benim için bugün kodamanı boş ver, düş sinyale hadi kankanı caydır. Eğleniyoruz arkadaşlar, bu gacılar harbiden de taşlar. Bir gecede 3 aylık maaşlar, bugün Antalya'dan günlük aşklar. Karamelim haydi parti başlar, sevişelim ben bugün savaşmam. Yapıyoruz bu ara farklı maçlar, ama kriminal olaya tek bulaşmam. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, cehenneme hoş geldin, bugün de her şeyi boş verdim. Vitamini aldım ateşlendim, yine yükseldim agama seslendim. Salla bugün de takılalım entel, nasılsa her şekil yeslendim. Bir gençlik gitti bak kız denemekten, arınma gecesi temizlendim. Wow, bebeğim yapıştır içek, gel hadi odaya geçek. 600 watta yetişti bu çiçek, babalar on yine kafalar fişek. Wow, önümü görmüyorum, yine mi gülmüyor bize bu felek? Yeah, bir tek de dönüyorum, böylesi çevirme görmedi göbek. Eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow, eş zamanlı aksiyon, full artı full tansiyon. Bugün biz değil geceler şampiyon. Canım yansın seneler takmıyorum. Wow.